Selvi.
Zafer git.
Selvi.
Git buradan.
Selvi. Selvi ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur bırak anlatayım ne olur.
Ne dinleyeceğim seni Zafer? Ne diyeceksin bana bu saatten sonra?
Sensizlik benim kıyametim olur. Benim dünyam sensin, ahiretim sensin. Derdim, dermanım sensin. Ne olur etme be. Ha Selvi.
Zafer git.
Tamam, tamam, tamam gideceğim, gideceğim. Söz gideceğim bak. Gideceğim ya, sen gitme ben gideceğim. Ama yemin ederim sen benim dostumsun. Sen benim yoldaşımsın. Ulan sen benim oyun arkadaşımsın. Hiç kimse hiçbir şey benim umurumda değil ki. Yemin ediyorum umurumda değil. Ben ettim sen etme, affet ya.
Dönüş yok artık Zafer.
Bitti. Git buradan.
Selvi, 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 Selvi. Bir insan kaç kere ölür ya? Bak ben buraya öldüm öyle geldim. Kendimi gömdüm öyle geldim. Ben buraya yenik, mağlup geldim ha. Ben buraya dostumu kaybettim geldim. Umudumu, inancımı kaybettim. Ben bu kapıya öyle geldim. Sen kalkıp şimdi bana gönlünün kapısını kapatırsan eğer, benim atacak adımım kalmaz. Alacak nefesim kalmaz.
Zafer, sen bana eğer birazcık değer verseydin, iki elin kanlı bile olsa gelirdin. Ama sen gelmedin. Gelmedin Zafer. O yüzden bitti. Bitti artık.